Sayın Tahtasız.
Başkan, Çorum Derinçay Deresi 90'lı yıllara kadar balık tutulan, tarımsal sulamada kullanılan tertemiz bir akarsu idi. Derinçay şimdilerde zehir akıyor ve çok pis kokuyor. Hitit Üniversitesi tarafından Ağustos 2020 ile Temmuz 2020 tarihleri arasında 6 noktada yapılan araştırma Derinçay'ın su kalitesinin bozulduğunu, kirlilik düzeyinin yüksek olduğunu belirtmiş olup raporda su kalitesinin iyileştirilmesi adına belediyeye ait arıtma tesisinin kapasitesinin yükseltilmesi ve dereyi kirleten faktörlerin önlenmesi gerektiği rapor edilmiştir. Çevre ve Şehircilik ve İklim Bakanlığı'na verdiğim soru önergesine Bakan Mehmet Özhaseki imzasıyla verilen cevapta özetle Derinçay temiz akıyor denildi. Bölge halkı ve bizler biliyoruz ki Derinçay kirli olduğunu, pis koktuğunu biliyoruz. Ancak Sayın Bakan Derinçay temiz diyor. Yetkilileri Derinçay'ı kirleten faktörleri ortadan kaldırmak için uğraşmaya davet ediyorum. O halde bakana soruyorum. Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki'yi beraberinde Çorum Valimiz ve Çorum Belediye Başkanı ile birlikte Derinçay'da balık tutmaya davet ediyorum.